Bugün 31 Ağustos, günlerden cumartesi. Neredeyiz? Beykoz'a bağlı Cumhuriyet Köyü'ndeyiz. Şöyle bir Cumhuriyet Köyü'nden de videonun içinde bahsedelim arkadaşlar. 1928 yılında Yunanistan ve Bulgaristan muhacirleri buraya göç ediyor. Burada görevli olan bir başçavuşun kaymakamlığa verdiği bir dilekçeyle Cumhuriyet Köyü isminin verilmesi isteniyor. 1937 yılında da sevgili Mustafa Kemal Atatürk Başkomutan burayı ziyaret ettikten sonra arkadaşlar buranın ismi Cumhuriyet Köy olarak Türkiye'de ilk defa köylerin birine Cumhuriyet Köy ismi veriliyor. Ve burası Cumhuriyet Köy olarak kalıyor dostlar. Bugün de Cumhuriyet Köy'den Alemdağ'a yaklaşık 20-22 kilometrelik bir faaliyetimiz var. 4 kişiyiz. 3 erkek, bir de bayan katılımcımız var. Bugün 4 kişilik butik bir kadroyla Cumhuriyetköy Alemdağ rotasını yapacağız. Bugün parkurumuza saat 3, 3.30 gibi, 15.30 gibi start verdik. Alemdağ zirvede güzel bir bayraklarımızı açacağız. Gün batımını yapacağız ve parkura dediğimiz gibi Alemdağ'da final vereceğiz. Parçalı bulutlu güzel bir hava var. Yalnız hala sıcak hava. Yani o yüzden parkuru bugün rotaya biraz geç girdik. Serinleyelim diye, serinlik bir hava olsun diye. Fakat ne olursa olsun arkadaşlar, daha hala Ağustos ayının içindeyiz ve hava hala sıcak. Hepimiz. Evet dostlar, şu an İSKİ'nin yapmış olduğu bir kestirme yolu biz kullanıyoruz. Daha önceden biraz daha şöyle kuzeydoğu yönünden doğru asfalt yürüyerek yolumuza devam ediyorduk. Fakat bu sefer farklı bir yol kullanalım dedik. Bunu uydudan görmüştüm bu yolu. Bir deneyelim dedik ama bu yol bize faydalı oldu arkadaşlar. Yaklaşık 2 kilometre yakın asfalt kurtulmaktan, yürümekten daha doğrusu kurtulmuş olduk. Burası da zemin taş ama en azından kestirme olacak ormana girmek için. Ön tarafta arkadaşlarımız gidiyor. Şimdi yavaş yavaş Cumhuriyetköy göletine doğru ulaşacağız. Hava bu arada hala ateş ediyor arkadaşlar. Yani hala sıcak hava. Eylül ayında çok farklı olacağını düşünmüyorum. Eylül ayı da sıcak olacaktır. Öyle tahmin ediyorum. Bakalım. Günün içinden yine size videoları, fotoğrafları aktarıp neler yaşadığımızı yavaş yavaş hem faaliyet yaparken sizlere bunları aktarmaya çalışıyoruz.
Bugün Turgay abimiz ilk defa bizimle beraber yürüyen ön tarafta Banu Hanım ve İsrafil Hoca ile birlikte 4 kişilik kadroyla güzel bir faaliyet olsun inşallah. Evet dostlar, şu an ormanlık alana çok şükür girdik. Bayağı sıcak. Yani saat 4'e geliyor fakat yine de sıcaklık son derece fazla. Ağustos ayı içinde olmamızın en büyük sıkıntılarından bir tanesi gündüz yürüyüşlerinde arkadaşlar böyle havanın sıcak olması. Biz parkuru saat 15.30-16 civarı girmeyi planlamıştık. Planladığımız gibi oldu fakat hava hala çok sıcak. Aşırı derecede sıcak var. Eylül ayında dediğim gibi çok da aşırı derecede fark edeceğini düşünmüyorum. Özellikle gündüz vakitlerinde. Bakalım, şu an gölgelik bir alandan doğru yolumuza devam ediyoruz. Fakat tırmanışta da bayağı bizi terletecek. Bayağı bir 400'lere doğru tırmanacağız arkadaşlar. Evet dostlar, Cumhuriyetköy göletindeyiz. Burada küçük bir fotoğraf molası verdikten sonra yolumuza şimdi Polonezköy sırtına doğru çıkacağız. Yavaş yavaş ilerliyoruz keyifli bir yoldan doğru.
Ama bayağı bir şeyler var belli.
Evet, güzel de bir manzaramız var arkadaşlar şöyle.
Keyfiniz bol olsun gençler.
Evet, göletin yanından doğru dostlar ilerliyoruz serin serin. Güneşten kurtulmuş olduk en azından. Bayağı bir sıcak dediğimiz gibi. Evet dostlar, şöyle dedik gölün kenarından doğru bir gidelim. Komple parkuru böyle yapalım dedik ama fakat su belirli noktalarda artık yolumuzu kesti. Aa, buradan doğru girebiliriz İsrafil Hoca. Burada bak bir patika var. Şu arada. Evet dostlar. Cumhuriyetköy Göleti'nin son kuyruk kısmına doğru geldik. Şurada bir güzel manzarada bir su molası verdik. Şimdi yavaş yavaş yolumuza birazdan Polonezköy sırtlarına doğru çıkacağız. Ondan sonra Alemdağ zirveye doğru yolculuğumuz devam ediyor. Güzel de bir manzaramız var. Su biraz çekilmiş. Karşıda gördüğünüz gibi. Şöyle gölün kenarından doğru yürümeyi planlıyorduk fakat ileride bize gölet müsaade etmedi. Biz de ormanın arka sırtından da güzel açılan bir orman yolundan doğru buraya kadar inmiş olduk. Bu arada güzel balıklar da hopluyor. Gördünüz mü balıkları? 5 tane birden hopladı su üstünde.
Şöyle güzel bir manzaramız var dostlar.
Alıştınız mı Aleyna?
Evet dostlar, ana parkurumuzu kullanmıyoruz. Bir çalı çırpı yoğunluğumuz var bazı noktalarda. Alternatif yollar kullanıyoruz. Fakat alternatif yollar biraz rotamızı uzatsa da böyle olması keyifli. En azından çalı çırpıyla uğraşmıyoruz. Bir yandan da böyle gölge bir alana denk geldik. Güzel, keyifli bir yoldan doğru. Şimdi Alemdağ zirveye doğru yolculuğumuz devam ediyor. Gördüğünüz gibi yolda gerçekten çok güzel. Bir tarafta da dere yatağımız var. Hafif hafif akıyor, çok güzel manzaralar içinde. Alemdağ zirveye doğru yolculuğumuz devam ediyor. Evet arkadaşlar, şöyle bir alternatif orman yolundan doğru zirveye doğru ilerliyoruz. Fakat bu alternatif orman yolu rotamızı az bir şey olsun uzattı. Fakat dediğim gibi hani bu bölgeler çok yürüyüş yapılmıyor bazı noktalarında. Tıkanıklık söz konusu olabiliyor. O yüzden çalıyla, çırpıyla, makasla onları kesmektense deyip böyle yolumuzu biraz uzatıp daha konforlu, dikensiz yolları tercih ederek yolumuza devam ediyoruz. Zaten yollar birbirine bağlantılı olduğu için arkadaşlar bir yerde yol kesişiyor yani. Şimdi biz de şu an kullanmış olduğumuz Bu orman yolunu ana rotamızla birleştireceğiz. Evet dostlar, şimdi gördüğünüz gibi şöyle bir zemini göstermek istiyorum. Banu Hanım da yavaş yavaş geliyor. Yollar yürünmediği zaman doğa bu şekilde kapatıyor. Şu an parkurumuzun üstündeyiz. Yani gördüğünüz gibi bitki örtüsü ister istemez çok da sık yürünmediği zaman buralar kapanıyor. Allah'tan yoğunluk var fakat böyle bizi fazla çizecek, yaralayacak çok yoğun bir kıvamda değil. Fakat ne olursa olsun aralardaki küçük dikenler yine yırtabiliyor. Şimdi yavaş yavaş zirveye doğru yolculuk devam ediyor arkadaşlar. Evet dostlar, yavaş yavaş Alemdağ zirveye doğru ilerliyoruz. Gün batımına da yaklaşık 1-1,5 saatlik bir zaman dilimimiz var. Keyifli bir orman yolundan doğru yavaş yavaş ekibimizle birlikte gidiyoruz. 4 kişi olduğumuz için biraz daha performanslı bir yürüyüş oluyor. Çok zaman kaybetmeden zirveye doğru yavaş yavaş ilerliyoruz arkadaşlar. Tabii saat ilerledikçe de yavaş yavaş serinlik de orman içine doğru çökmeye başladı. Havanın da parçalı bulutlu olması çok güzel. Gün batımı gerçekten güzel olacak. Onu gösteriyor. Şimdi birazdan bir tırmanışa geçeceğiz. Yavaş yavaş zirveye doğru tırmanmaya başlayacağız. Buraya kadar her şey gayet stabil ve güzeldi. Ufak tefek tabii zorluklar oluyor. Orman yapısı gereği bazı noktalar kapalı, bazı noktalarda aksi durumlar oluyor ama şu ana kadar
Ne geçiyor karşıya? Kaplumbağa mı? Yok. Başka bir şey o. Bayağı hızlı geçti de farklı bir şey mi dedim.
her şey dediğim gibi normaldi. Evet dostlar, uzun bir soluklu yürüyüşten sonra tekrar bir mola veriyoruz. Grubun kondisyonu iyi olduğu için gayet de hızlı bir şekilde buraya kadar ulaştık. Bugün ekip arkadaşlarımız bize ilk defa yürüyen sevgili Banu Hanım el sallıyor size. Burada yine bizimle sürekli birlikte olan sevgili İsrafil Hoca. Bir de başkomutan var. Sevgili Turgay Bey. O da yavaş yavaş arkadan doğru bize doğru ilerliyor. Evet Turgay abi, son durum nasıl? İyi misin?
Arkada kimse yok değil mi Turgay? Tamam.
<laughs> Şimdi arkadaşlar Alemdağ zirveye doğru yolculuğumuz devam ediyor. Gün batımını orada yapacağız inşallah. Buraya kadar uzun soluklu bir yürüyüş yaptık. Buraya kadar geldik. Beklediğimiz kadar da kötü bir orman yoğunluğu yoktu. Tabii birazcık da biz alternatif yolları kullanarak kapalı alanlardan da kurtulmuş olduk. İyi oldu. Buraya kadar ulaştık. Şimdi yolumuzu şöyle bir göstereyim. Zaten açık. Gayet stabil, güzel bir yol. Buradan doğru zirveye doğru ulaşacağız. Zirvede gün batımı, bayraklarımızı açacağız. Ondan sonra Alemdağ'dan aşağı doğru inip parkura final vereceğiz inşallah. Bir aksilik olmazsa. Evet dostlar, zirveye doğru son dilimler. Hemen sağ tarafımızda da çok güzel bir gün batımı manzarası bizi karşılayacak. Yavaş yavaş şimdi zirveye doğru ilerliyoruz. Az bile yolumuz kaldı. Parçalı bulutlu bir hava olduğu için gün batımımızda gerçekten güzel olacağını düşünüyorum. Aralardan şu an bu videoyu çekerken görüyorum ama bunun ayrıntılı fotoğraf ve videolarını sizlerle beraber paylaşacağız. Yolculuk devam ediyor. Evet dostlar, Alemdağ zirveye yaklaşık son 100 metre kaldı. Gün batımı var fakat güneşin önünde çok yoğun bir adacık şeklinde bir bulut örtüsü olduğu için güneşi kapatmış. Şu an bu şekilde görüntüleyebiliyoruz. Yolculuğumuz zirveye doğru devam. Yaklaşık son 100-150 metre yolumuz kaldı. Zirvede biraz buranın keyfini çıkaracağız. Evet dostlar, gündüz faaliyetimiz şimdi geceye döndü. Yavaş yavaş finale doğru ilerliyoruz. Tam böyle havanın tam serinlediği zaman dilimi daha da keyifli oluyor yürüyüş. Yavaş yavaş şimdi Alemdağ merkeze doğru yolculuk devam. Evet. Arkada da Turgay hocamız geliyor. Şöyle kafa lambası açık olduğu için görüntülemedik. Yandan doğru görüntüleyelim. Uzun zamandan beri yürümemiş ama gayet performansı iyi. Tebrik ediyoruz kendisini tekrar. Ve yolculuk devam dostlar. Evet. Yavaş yavaş Alemdağ merkeze doğru ilerliyoruz arkadaşlar. Bugün yine güzel bir keyifli faaliyet oldu. Gündüzü gecesi karışık. Yolculuk devam. Serin serin ilerliyoruz arkadaşlar parkurda. Evet, şöyle ekip arkadaşlarımız. Arkada Turgay Hoca var.
Şimdi çok şey gözükebilir. Önümüzden şimdi domuz ailesi geçiyor.
Evet, bugün arkadaşlar parkurumuzda domuz, oklu kertenkele, engerek, yengeç, daha
Bir de ben. Bir de ben.
bir de Turgay abi mi çıktı? <laughs>
Kaplumbağa ailesi.
Uzun zamandan beri aramızda olmayan bir de Turgay abi çıktı. Hadi bakalım.
Kaplumbağa da vardı.
Kaplumbağa da vardı, evet, değil mi? Başka gördüğünüz bir şey var mı arkadaşlar? Yok. Tamam. Yolculuğumuz devam ediyor arkadaşlar. Keyifli bir şekilde. Kadromuz bugün gerçekten mükemmeldi.
Serpil Hoca, uşakların suyu içtik ama bir sarhoşluk falan hissetmiyorsun değil mi sen?
Evet dostlar, gördüğünüz gibi orman patikalarından doğru inmeye çalışıyoruz.
Nereye uçtunuz Fatih Bey?
Burada. Onu bir korktum.
Evet dostlar, parkurumuzun finalini verdik. Ben bugün tüm ekibin ayaklarına sağlık diyorum. Hepsini tebrik ediyorum. Vallahi bir solukta Alemdağ'a geldik diyebilirim. Fazla mola vermeden. Kısa molalarla en uzun molamız zirvede oldu. Onun dışında tüm parkuru fazla molalar vermeden bitirdik. Yaklaşık an itibariyle 20. kilometreye girdik. 2 kilometresini parkurun makasladık. Öyle planlamıştık. Onu da yaptık. Şu an yavaş yavaş aracımıza doğru ilerliyoruz.